Merhaba, ben öğretim görevlisi Gül Coşkun. Geleneksel Tekstillerin Korunması ve Restorasyonu Programı 2015 yılında Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde El Sanatları bölümüne bağlı olarak Sultanhanı'nda kurulmuş ve aynı sene öğrenci alımına başlamıştır. Programımız Türkiye'de geleneksel tekstillerin onarım ve korunması alanında ilk ve tek program olma özelliği taşımaktadır. Bölümümüzde eğitim Sultanhanı ilçesinde yürütülmektedir. Şu an 25 öğrenci kontenjanı bulunan bölümümüzde 3 öğretim görevlisi görev yapmaktadır. Programımızın kuruluş amacı başta tarihi halılar olmak üzere halı ve düz dokumalar, diğer kültürel miras özelliği gösteren geleneksel tekstillerin aslına uygun olarak korunmasını ve onarımını bilen ve bunu uygulayabilen diplomalı elemanlar yetiştirmektir. Derslerimiz Sultanhanı'nda bulunan dersliklerimizde uygulama ve teorik olarak yürütülmekle birlikte mesleki uygulama ve staj için öğrencilerimiz ilçede bulunan restorasyon ve onarım atölyelerinde kullanmaktadır. Programımızda temel olarak geleneksel tekstilleri koruma, onarım ilke ve teknikleri, bu derslerin yanında halı ve düz dokuma teknikleri, doğal boyama teknik ve analiz yöntemleri, desen çizimi ve lif teknolojisi gibi dersler verilmektedir. Programımızdan mezun olan öğrencilerimiz Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı etnografya müzeleri, özel sektöre ait müzeler, tekstil koruma restorasyon laboratuvarları ve başta halı olmak üzere geleneksel tekstil restorasyonu yapan özel iş yerlerinde çalışabilmektedir. Bizimle birlikte kültürel miras özelliği taşıyan geleneksel tekstillerimizi tanımak, koruma ve onarımını öğrenmek isteyen tüm öğrencilerimizi programımıza bekliyoruz. Teşekkürler.